Türkiye'nin günlerdir konuştuğu o isim Sinan Sardoğan. Çocuk istismarı yüzünden tutuklanmıştı biliyorsunuz. Müge Anlı o karar öncesindeki yaşananları bugün canlı yayında anlattı.
Fenalık üstüne fenalık getiren bir adam.
Annemi niye aradın oğlum?
Niye arayacakmışım ben ananı?
Aramışsın.
Karım mı sen mi?
Tamam da onların da anneleri ya, üzülmüyor musun onlar için?
Niye üzüleceğim bana ne?
Bak.
Komşu değil, adeta bela.
Biz eve çıktık, yine aynı mesaj attın değil mi?
Evet. Küfür ettim, mesaj attım.
Kime küfür ettin?
Hamide'ye. Her gün de bu eve geleceğim dedim. Kimse de karışamaz dedim.
Yeter artık ya.
Karı kocayı aramanın nedeni özür dilemek falan değildi, küfür etmek.
Evet. Küfürü de hak ediyordu.
Sonu gelmeyen şikayetler.
Ben çocuklarımı aldım buraya kaçtım. Hanımıma taciz ettim.
Bu şahıs Tokat terminalinde bir tane 17 yaşındaki kızı taciz etti, dayak yedi.
Herkes senden şikayet.
Ben kendimden memnunum Allah aşkına.
Küçük yaşta bir çocuğu istismar ettiğiniz iddia ediliyor. Ne söyleyeceksiniz? Arife Gökçe'ye ne olmuş olabilir?
Hayır, bilmiyorum.
Korkuyor musunuz Sinan Bey?
Evet. Götürmekten korkuyorum.
Neyden?
Beni götürüyorlar ondan.
Pişman mısınız yaptıklarınız?
Evet. Evet. Çok pişmanım. Çok pişmanım. Mesajlar attığım için.
Sadece mesajlar mı?
Evet.
Pişmanlığınız nedir?
Ve aynı böyle mesaj için.
Küçük yaşta bir çocuğu taciz ettiniz mi?
Hayır.
Üzüldük mü? Hayır. <laughs> Hayır, üzülmedik. Evet, Sinan şu anda Metris T tipi kapalı cezaevinde. Biliyorsunuz yayına çıktığı ilk günden beri Arife Gökçe'nin kaybıyla ilgili hepimizin gerçekten sinir uçlarıyla oynadı. Başta çok tedirgin olan Sinan konuşmaya başladıkça, tutuklanmadıkça gerçekten işi pişkinliğe vurdu. Ben başka bir kelime bulamıyorum daha uygun. Gittikçe rahatladı, gittikçe rahatladı. Yaptıklarını büyük bir rahatlıkla anlatmaya başladı. Özellikle Arife Gökçe'nin ailesine karşı, siz burada ekran başında duyamadınız ama burada sevgili izleyicilerimiz duydu, bizler de şahit olduk. Onları üzerine saldırtmak için, aslında mağduru da oynamak için, yani hep amaç şuydu: Tufan onu dövsün, işte Atakol onu dövsün, o da bir mağduru oynasın derdindeydi. Ama onlar da kendilerine çok zor hakim oldularsa da oldular, yani tebrik ediyorum bir kez daha burada hepimizin önünde. Sonra şu an neden cezaevinde derseniz. Efendim biliyorsunuz yayına çıktıktan sonra İstanbul'dan da çok sayıda telefon aldık. Hatta konuklarımız da oldu. İşte kayınvalideme porno film izletti otobüste diye, dövdüm diye, karakolluk oldum diye falan. Sinan bunların hepsini her ne kadar reddetse de çalıştığı yerlerde de yine kadınlara olan tacizleri, sokaklarda da yaptıklarıyla İstanbul halkının da çalıştığı süre içinde gerçekten rahatsızlığa varan boyutta sinirlerini bozduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi 2018 yılında o sıralarda 12-13 yaşında olan bir erkek çocuğu Avcılar bölgesinde tecavüze uğruyor. Görüntüler bulunuyor. İşte o sırada polise başvurular oluyor, başvuru oluyor. Fakat şahıs tespit edilemiyor.
Bu çocuk aradan geçmiş 4 yıl televizyonu izleyince, programımızı izleyince ailesine diyor ki işte bana tecavüz eden adam ekrandaki bu adam.
Küçük yaşta bir çocuğu istismar ettiğiniz iddia ediliyor. Ne söyleyeceksiniz? Arife Gökçe'ye ne olmuş olabilir?
Hayır, bilmiyorum.
Korkuyor musunuz Sinan Bey?
Evet. Götürmekten korkuyorum.
Neyden?
Beni götürüyorlar ondan.
Pişman mısınız yaptıklarınızdan?
Evet. Evet. Çok pişmanım. Çok pişmanım. Mesajlar attığım için.
Sadece mesajlar mı? Pişmanlığınız nedir?
Ve aynı böyle mesaj için.
Küçük yaşta bir çocuğu taciz ettiniz mi?
Hayır.
Hatırlamıyor musunuz?
Hayır.
Ben onun gözü döndüğü zaman her şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim.
Sınır zaten orada başlıyor. Sinirleniyor, öfkeleniyor ama öfkesi bir anda saldırıya geçiyor. Fiziksel saldırıya geçiyor. Dolayısıyla zaten bizim için de tehlike olan bu. Açıkçası benim en azından gönlüm şu anda çok rahat. Hem başka bir suçun faili bulunmuş oldu. Yani o suç cezasız kalmadı.
Tokat'ta yine arama çalışmaları büyük bir süratle devam ediyor. Soruşturma devam ediyor. Ben Sinan'ın tutuklanmasının ardından bugüne kadar konuşmayan bazı kişilerin de artık konuşabileceğine inanıyorum. Çünkü hiç içimden geçmez ama eğer Sinan öldürdüyse teyzeyi orada çok uzağa da götürmüş olamaz. Oralarda bir yerlerde herkes evine, bağına, bahçesine bakacak.
Evet.
Açıkta bıraksaydı kokardı. Hava soğuk ama her ne kadar soğuk da olsa.
Kokar.
O yüzden o apkon dediği yer bu kokuyu engelleyen yer. Yani herkes biraz etrafına bakınacak. Yani lütfen biraz da herkes kendi evini, bağını, bahçesini arasın. Yine söylüyoruz ya bugün ona, yarın sana, yani kimin başına ne geleceğinin hiç hayatta garantisi yok. Şahitlik, arama, destek Allah için yapılır. İnanana tabii ki. Yani biz şimdi bu aileye yardım etmek zorundayız ki yarın bir gün de başımıza bir şey geldiğinde bize de yardım eden çıksın ortaya.